Ek gıdalar dönemine hoş geldin anne.
6-12 ayda ek gıdaya başlayan bebeğinizin cildi hassaslaşır. Bunun için Unibaby hassas dokunuş ıslak mendili geliştirdik. İçeriğindeki probiyotik lifler cilt bağışıklığını destekler. Bebeğinizin cildini 3 kata kadar nemlendirir. Bebekler değişir, Unibaby yetişir.
Diş proteziniz yüzünden uzak durduğunuz yiyecekler mi var? Simit, mısır veya kuru yemiş. Endişelenmeyin. Çünkü yeni Corega Maksimum Kontrol diş protezinin altına kaçan yiyeceklere karşı en güçlü tutuşu sağlar. Size de yemeğinizin tadını çıkarmak kalır. Corega, Türkiye'de diş hekimlerinin bir numaralı önerisi. Corega temizleyici tablet virüs ve bakterilerin %99.9'unu yok eder.
Corega temizleyici tablet, diş protezi kullanan herkesin protez temizliğinde ilk tercihi olmalı.
Diş protezinde tam bakım için Corega.
Düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen yaz günü.
Aşkta engel tanımayanlara nefis meyve lezzetleri ve gül şekliyle yeni Cornetto Gül Aşkına. Aşk klişeleri Gül Aşk'a.
Bambu gibi uzun ve esnek. Tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve biyotin sayesinde saç dökülmesini azaltmaya ve saçlarımın %100 daha güçlü uzamasına yardımcı oluyor. En sevdiğim aksesuarım uzun ve güçlü saçlarım.
Pantene 3 dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa, diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede 4 kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Bebem Naturel'in doğal bambu lifleriyle emici olması, organik pamuk özlü üst yüzeyiyle poposunu kuru ve yumuşak tutması doğal. Kokunuzu alır almaz uykuya dalması var ya, işte o çok doğal. Bebem Naturel ile hem anneler huzurlu hem de bebekleri.
Yazın her zamankinden fazla yıpranan saçlar daha fazla yıpranmasın diye tuzsuz şampuan Daily Perfection yanınızda. Keratin ve biyotin içeren formülüyle profesyonel bakım sizinle. Her saçın ihtiyacı olan profesyonel bakım
Saç kurtaran
DP Daily Perfection.
Yeni Bright Boost Jel Krem anında daha parlak, bir haftada daha genç bir cilt görünümü sağlar. Neoglukozamin içeren formülüyle ince çizgi ve leke görünümünü azaltır. Neutrogena, dermatologlarla birlikte geliştirildi.
Artık kolay, lezzetli aşure. Duru pratikle, gelenek her evde.
Hayatta her şeyin bir kolayı var. Aşure gününde de tüm mutfaklarda Duru Pratik var. Haşlanmış bakliyat çeşitleriyle Duru Pratik lezzete lezzet katar.
Çılgın Sayısal Loto'da gelmiş geçmiş en çılgın ikramiye. 200 milyon liraya ulaşan büyük ikramiyesiyle Çılgın Sayısal Loto en yakın bayinizde ve millipiyangoonline.com'da.
Sadece büyük anlar değil, her an kutlamaya değer. Nefis kahveli ıslak kek, üzerine mascarpone lezzeti ve kakao tozu imzasıyla yeni Kartdor Tiramisu. E hadi tüm küçük anlar kutlansın. Kartdor, bir tatlılık yap.
Milo Puf sunar. Puf anları. Beklenmedik her puf anında Milo Puf elinin altında.
Korkmaz'dan ayaklarınızı yerden kesen, ilk görüşte aşk gibi hayran kalacağınız çeyiz setleri şimdi 3699 liradan başlayan fiyatlarla.
Hayatın lezzeti Korkmaz.
Bırak cildin Le Petit Marseillais Boya duş jeliyle canlansın. Geri dönüştürülebilir ambalajı, doğada ayrışabilen formülü ve doğal kaynaklı içerikleriyle mükemmel bir duş deneyimi. Le Petit Marseillais organik sertifikalı boya duş jeliyle cildini doğaya bırak.
Mentos Clean Breath'le temiz ve ferah bir nefes alsan, Mentos Clean Breath, Manolya ve Çinko'dan oluşan özel formülüyle 2 saat temiz bir nefes sunar. Mentos Clean Breath, ferahlığı hisset.
Yoluna ışık tutar. Ruhunu bırak özgür.
Tam bin bir emekle mangalı hazırladım. E sucuklar nerede? Neyse ki Getir var. Getir de mutluluk var. Şahin sucuğunu şimdi sipariş et. Mangalın ateşi geçmeden getirelim.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Biz çok açız. Bize hızlısından 3 tabak zeytinyağlı fasulye getirir misiniz?
Zeytinyağlı.
Zeytinyağı.
Ha, yemek için.
Evet.
Daha yemeğe çok varsa atıştırın, açlığınızı yatıştırın. Ege'den enfes zeytinyağı ve keki ile Cheesy zeytinyağlı ve kekikli.
Saçlarının gücünü, yumuşaklığını ve mis kokusunu hisset. 4D parlaklığı keşfet. Yenilenen Elidor şimdi E vitamini, makademya yağı ve kolajen içeren Süper Blend formülüyle.
Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Elidor.
Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu. Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu.
Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü, içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Hamburger şahane, patates bir efsane.
Big King, Whopper, Steakhouse.
Hepsi Getir Yemekte. Hoş geldin Burger King, hoş geldin Getir Yemek. Koşun Getir Yemeğe, hoş geldin Burger King.
Burger King şimdi Getir Yemekte. Üstelik ilk siparişinize 20 TL indirimle. Yeniliğe acıkanlara Getir Yemek.
Getir bir mutluluk getir.
Beklenen gün geldi. Türkiye Pizza Günleri başladı.
4-11 Şubat tarihleri arasında Domino's'ta tüm pizzalar tek fiyata. Eve serviste tüm büyük boy pizzalar 34.99'a, iki orta boy pizza tüm çeşitlerde 44.99'a. Temassız teslimatla kapında. Ekstravaganza'dan mangal sucukluya, bol malzemostan İtalyano'ya, tüm pizzalara doyan doyana. Bu fırsatı kaçırma.
Anında bembeyaz bir gülüş için sırrım ne mi? Tabii ki Signal White Now. White Correct teknolojisi sayesinde anında bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün. Dişleri aşındırmayan mavi safir pigmentlerle anında 3 kata kadar daha beyaz dişler. Klinik olarak kanıtlandı. Signal White Now. Anında bembeyaz gülüşünle kendine özel stilini göster. Signal.
Yakıt var, VMAX var.
Daha önceden kullandığım yakıtla VMAX'i karşılaştırdığım zaman yakıt tasarrufu sağladım.
Emre Bey ve deneyenlerin %98'i aktif 3 teknolojili VMAX'i öneriyor. Siz de Petrol Ofisi'nden VMAX isteyin, farkı görün.
Flo, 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 Flo'yla. Ayak uydur okula, sevdiğin kahramanlarla havalı ol bu yılda. Flo, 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 Flo'yla. Ayak uydur modaya, Flo.com.tr'ye tıkla. Ayak uydur hayata, Flo, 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 Flo'yla. Ayak uydur hayata, Flo, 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 Flo'yla. Flo, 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 Flo'yla.
Maşallah, nasıl tatlı bu ya? Niye kapadın?
Gece vardiyasına dönünce düzen şaştı, açtık paketi.
Olur mu canım öyle şey? Vodafone'a gel, tarifen senin düzenine uysun.
Vodafone yanımda'yı indirin, süper uyumlu tarifeyi o ayki ihtiyacınıza göre düzenleyin. Dijital asistanınız Tobi aşım yapmanızı önlesin.
Beko'dan 10 kilogram yıkama kapasiteli 10 yıl motor garantili çamaşır makinelerinde 450 lira indirim fırsatı sizleri bekliyor.
Aşurenin bereketini alt katla, üst katla, karşı komşuyla, kapı komşusuyla doya doya paylaş diye buğdaydan nohuta, incirden kayısıya kadar tüm aşurelik ürünler şok kaliteli, şok ucuz. Anadolu Mutfağı nohut 8 lira 90 kuruşa. Hem şokta hem de cepte şokta.
Yeter de artar şok şok şok.
Türkiye'nin her yöresinde
en tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
MediaMarkt'ta stokları eritiyoruz. Samsung 125 ekran UHD 4K Smart LED TV 6499 lira. Üstelik kredi kartına peşin fiyatına 4 taksit fırsatıyla.
Keyfine bak MediaMarkt, MediaMarkt.